Gençlik yıllarımız, Sultan Ahmet'te miting var. Hatip, Necip Fazıl Kısaykörek, Ayasofya'ya karşı işaret ediyor. Diyor ki, Ayasofya bir gün açılacak. Gençler, bugün mü yarın mı bilemem. Fakat Ayasofya açılacak. Türk'ün bu vatanda kalıp kalmayacağından şüphesi olanlar, Ayasofya'nın da açılıp açılmayacağından şüphe ediyor. Ayasofya, ey muhteşem mabed, merak etme, Fatih'in torunları bütün putları devirip seni camiye çevirecekler. Gözyaşlarıyla abdest alıp secdelere kapanacaklar. Tehlil ve tekbir sadayları boş kubbelerini yeniden dolduracak. İkinci bir fetih olacak. Ozanlar bunun destanını yazacaklar. Ezanlar ilanını yapacaklar sessiz ve öksüz minarelerden yükselen tekbir sesleri fezaları yeniden inletecek. Şerefelerin yine Allah'ın ve Hz. Muhammed'in şerefine ışıl ışıl yanacak. Bütün dünya Fatih dirildi sanacak. Bu olacak Ayasofya. Bu olacak ikinci bir fetih. Yeni bir basu adel mevd. Bu muhakkak. Bugünler yakın. Belki yarın. Belki yarından da. Yapın. Zillet geride, şehadet ileridedir ve inşallah fetih yakındır.